Hoparlör biraz da çalışacağız. İçeriği de değiştirmek gerekmez.
Şeyde, o hattın çapı önemli. Şimdi kazanın olduğu yer var ya, kazanın olduğu yerden daireye gidiyor. Kombi ters taraftaysa filtre atacak oraya. Belki hattın değişikliği gerekebilir. Ama kazan dairesi aşağıda, mutfaklar yukarıdaysa o zaman çok çok fazla gerek kalmaz. Gibi gibi. Öyle mi? Erhan, Serpil abla şeyi çağır da gelsinler başlayalım. Gelen sonra katılmak isteyenler zaten gelirler, şey yaparlar. Ee, öncelikle bu davetimizi bizi kırmayıp buraya geldiğiniz için e, Bolu Şube Müdürü Mehmet Tazegüney olarak e, hepinize teşekkür ediyorum. Burada bizle beraber olduğunuz için. E, üç ay Mühendislik e, Bolu Şube Müdürü Makine Mühendisi Mehmet Tazegüney ben. Buraya gelmekteki amacımız Mudurnu'ya iki bin yirmi üç yılı içerisinde e, doğalgazın gelmesi planlanıyor. Bununla alakalı da hem sizlerin merak ettiği sorulara cevap verebilmek hem de üç ay Mühendislik kimdir? Ya böyle bir e, İstanbul firması mı, Bolu firması mı, e, güvenebilecek bir firma mı? Yarın bir gün çünkü burada göreceksiniz sadece bir firma değil, onlarca firma gelecek, iş yapacak ve e, neredeyse bir tesisatı yaptığınız zaman şu anda elli sene, yüz sene kullanabileceğiniz bir tesisat olacak. Ve bununla alakalı o güveni size hangi firmalar verebilecek, yetkili mühendisleri var mı, bu işin doğru şekli nasıl oluyor gibi konuları ele alacağız.
İyiyiz be, ben çarşıdayım, belediye salonunda. Şey, Rovazgın toplantısı varmış da oraya geldim.
Merak ettiğiniz soruları da e, yanıtlamaya çalışacağız. Ben ilk başta üç ay mühendisi kimdir?
Ha, iyi, tamam, hadi görüşürüz.
Bu adamlar sadece doğalgaz işini yapıyorlar. Yoksa yarın bir gün bu adamların ayakta kalması gerektiren işlere yönelmişler mi? Yenilikçiler mi? Çünkü insanların ilçelerde en büyük e, sorduğu soru şu: ya kardeşim firmalar buraya geliyor, iş yapıyor, bir sene iki sene duruyor, iş bittikten sonra muhatap alacak kimseleri bulamıyoruz. Bizim şu anda Mengen ofisimizi yeni açtık. Yeni Çağ ofisimiz iki bin on yedi yılından beri bu yana orada işimiz bitti. Ama hala ofisimiz var. İnsanlar geldiklerinde derdini anlatabiliyorlar. Ve bizim bütün organizasyon yapımız Bolu Şube'den gidiyor. Düzce Şube de bize bağlı. Orayı da iki bin on sekiz yılında açtık. Ve gaz açılışları, proje onaylatma sürecinde kurumsallığı ve de bireysellikte en hızlı proje onaylatan firmalardan bir tanesiyiz. Bununla alakalı size kısaca üç ay mühendisi fazla vaktinizi almadan, sıkmadan üç ay mühendisi kimdir? Onu anlatmaya çalışacağım. Erhan Bey, şey yapabiliriz.
Sesler biraz durma. Biraz
Az mı geliyor? Tam biraz daha yakınlaştırayım. Geriye gelsene. Tamam.
Gerektiğini zannetmiyorum.
Onlar sesi geliyor mu arka tarafa, anlaşılıyor mu? Bol mu geliyor? Olan mikrofon.
Yankı yok.
Böyle konuşsam daha mı iyi? Erhan ilk slayta gelsin. Bu sunumda bizleri daha yakından tanıyabilmenizle üç ay grup olarak iştiraklerimizden, yapımızdan ve faaliyet...
Bu da yetersiz. Bu da, bu da yetersiz. Olmadı. Bu daha yetersiz. Bu daha yetersiz.
O zaman buradan devam edeceğiz. Ben biraz daha bağırayım. Yani herkes anlayabilirse anlaşılır bir şekilde. Nasıl, iyi mi? Yakınca daha iyi çıkıyor. Evet. Bu sunumda bizleri daha yakından tanıyabilmeniz için üç ay grup olarak iştiraklerimizden, yapımızdan ve faaliyet alanlarımızdan bahsedeceğiz. Tarihçimiz, devam edebiliriz abi. İlk başta üç ay Mühendislik bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İstanbul'da kurulan bir firma. Böyle küçük bir tane ofis tarzında e, Mustafa Bey ve Ayhan Bey'in önderliğinde yaklaşık dört beş kişilik bir gruptan e, kişiler oluşup bu zamana kadar gelen bir firma. İlk etapta bin dokuz yüz doksan dokuz yılında doğalgaz temelli e, faaliyette bulunmaya başladı. Daha akabinde iki bin yedi yılında elektrik ve mekanik tarafımızı açtık. Elektrik ve mekanik tarafı bir binaya girdiğinizde havalandırma, ısıtma, soğutma, iklimlendirme, V R F dediğimiz sistemler, yani üç ay mühendislik binaya girdiği zaman altyapı ve üst yapısında ısıtmadan güneş enerjisine kadar şu anda yapılabilecek bütün işlemleri tek çatı altında yapabiliyor. iki bin on iki yılında inşaat işine girdik. İstanbul'da kentsel dönüşüm işleri ağırlıklı olduğu için öyle bir talep vardı. İnşaat işi bizim daha çok kolayımıza geldi. Çünkü doğalgaz ve altyapı kendi himayemiz altında olduğu için işleri zamanında teslim edebildik. Kentsel dönüşüm işlerinde de e, diğer markalara göre bir satır öne geçtik. Çünkü bütün çatı sadece üç ay mühendislik çatı altında e, işlerimizi bitirecek duruma gelebildik. Çünkü bütün mühendisler, çalışma arkadaşları, taşeron ustalar tek çatı altında hizmet vermeye başladı. Ve iki bin on dokuz yılında üç ay mühendisliğinin alt bayisi olan İsomer'i kurduk. İsomer, burada esnaflar vardır, biliyorlardır. Bayilere direkt kombi, klima, iklimlendirme ürünleri satabilen ve şu anda Türkiye genelinde seksen bir ile üç bin tane e, iştiraki olan ve direkt beş yüz tanesiyle ticaret yapan bir tane firma. Şimdi yakında sizler soracaksınız kombi alınır mı alınmaz mı gibi. Bu bizim bu tarafımızda var. Şimdiden kombilerini almak isteyen arkadaşlar olursa, abilerimiz, e, vatandaşlar olursa bu tarafta da yardımcı olmaya çalışacağız.
Ve iki bin yirmi bir yılı içinde de yani geçen sene yaklaşık şekilde limited şirketinden anonim şirketi grubuna geçtik. Üç ay mühendislik olarak borsaya açılma sürecimiz var. iki bin yirmi üç yılında da borsaya açılacağız. Borsayla alakalı e, tabii onların e, denetlemeleri bilmem gibi işte burada yapılan işler bir tane müşteri bile çok değerli oluyor. Burada borsa sürecinde hizmet sağlamaktan ziyade müşterileri memnun etmek çok önemli. Ee, akabinde müşteri aksi bir beyanda bulunduğu zaman bunların denetlemesi S P K tarafından yapılıyor. Bağımsız denetçiler gelip denetliyorlar. O yüzden üç ay mühendislik olarak bu tarafa geçtik ve hizmet konusunda çok büyük sorumluluklarımız var. Müşteri memnuniyeti adı altında çok büyük sorumluluklarımız var. Vizyonumuz nedir? Vizyonumuz mühendislik prensiplerini verimli şekilde kullanarak çözümler üreten ve müşterilerin mutlak güvenini kazanan Türkiye'nin alandaki en büyük mühendislik firması olmak. Şu anda bütün bu saydıklarımı tek çatı altında yapan e, Türkiye genelinde en fazla üç tane kuruluş var. Bunlardan bir tanesi üç ay mühendislik. Saydığım güneş enerjisi, burada e, kümeslerde biz buraya daha önce kümeslere de geldik. Oralarda güneş enerjisi ihtiyaçları oluyor. Elektrik e, bedelleri çok fazla olduğu için kümeslerdeki işlere geldik. Ve şu anda dediğimiz İ T markası elektrikli şarj istasyonları yavaştan artık televizyonlarda duymaya başlıyorsunuz. Elektrikli araçlar şu anda değil ama gelecekte bunlar ön plana geçecek. E, durumu iyi olanlar burada bile görmeye başlarsınız. Bundan beş sene sonra veya buraya e, ziyarete gelecek, özellikle turizmle alakalı ziyarete gelecek olan insanların bir ihtiyacı olacak. Ve biz bu Eaton markası Türkiye'de sadece şu anda yedi tane marka var. Zes'in, Zorlu Enerji'nin olduğu gibi gruplar var ve bunun direkt distribütörlüğünü yapan firmayız. Amerikan firması direkt bize altyapımızı bildiği için üç ay mühendisliği çalışması, çalışmak istediğini dile getirdiler. Çünkü e, biz diğer firmalara göre yirmi beş ilde her şube kendi içinde yapılanması, kendi işlerini kendi çözebilen bir firma. Biz burada İstanbul'a bağlı e, işte e, konular geçiyor. Biz de yirmi beş tane şubenin hepsi gaz açmasından, proje onaylatılmasına, tahsilatına, iş yapmasına kadar her şube kendi işini kendi çözebilecek pozisyonda. Merkez sadece orada bizim finanslarımızı, muhasebemizi, kontrol satın almamızı, yüklü çünkü şeyler yaptığımız için, alımlar yaptığımız için organize eden, e, e, yapan taraf oluyor. Biz bütün işlemlerimizi burada yarın gün Allah nasip eder hizmet vermeye başlarsak Bolu şubeden hizmet vermeye başlayacağız. Müşterilerin sıkıntısı olursa biz Bolu şubeden çözeceğiz. Bu şekilde yönlendirmelerimizi yapacağız. Misyonumuz faaliyette bulunduğu her alanda müşteri memnuniyeti en büyük kazançtır felsefesiyle en çok tercih edilen marka konumunu güçlendirerek sürdürmek, grubumuzu Türkiye'nin en güvenilir ve en saygın markası haline getirmektir. Şimdi bizim için en önemli olan unsurlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti. Biz iki bin on beş yılından bu zamana kadar yüzde doksan altı müşteri memnuniyetini yakaladık. Müşterimizin telefonda insanların şu anda en büyük şikayet ettiği konu şudur. Dairede sıkıntı olur, iş yaptırırsınız, bu fark etmez. Dolap olur, fayans olur, tuvalet olur, tuvalet taşı olur, kapı olur. İş yapıldıktan sonra bir arıza çıktığı zaman muhatap olabilecekleri firmayı bulmakta çok zorluk çekerler. O usta tekrardan evine getirmesi için, çünkü sözleşme parasını verirsiniz. Ama o ustayı tekrardan eve getirebilmek için getiremezsiniz çoğu zaman. Ekstra cebinizden üç yüz lira, beş yüz lira Allah kahretsin deyip o parayı ödersiniz. Bizim merkeze bağlı olmamızın bizim müşteri için avantajı şu: müşteri bizi aradı, biz problemi çözemedik, bizden kaynaklı problemi çözemedik. Müşteri merkeze şikayetini dile getirdiği zaman bu şikayetler dijital ortamda hepsi bizim üzerimizden düşer. Biz bütün şikayetleri görmek ve yanıtlamak, müşterinin ihtiyacını karşılamak zorundayız. Biz şu anda yaptığımız tesisatlara, sözleşmelere istinaden altı sene işçilik garantisi veriyoruz. Bunu neye istinaden veriyoruz? Ekibimize, malzememize, kendimize ve ekip arkadaşlarımıza güvendiğimiz için veriyoruz. Ve bu altı seneyi, hani burada bu sene iş yapıldı, iki senede burada doğalgaz bitti mantığıyla değil. Çünkü biz bunu sözleşmede belirtiyoruz. Yarın bir gün yasal bir süreç başlatmak isterse bile müşteri elindeki sözleşmeye istinaden haklı olarak bizi oraya getirebilir. Zaten yapılanmamız genelde şu şekilde oluyor. Buradan ilk başta bir tane ofis tutuyoruz. Buranın bildiği, güvendiği bir tane kadın arkadaşımızı muhasebeci yapıyoruz. Eli anahtar tutan arkadaşı alıyoruz, teknisyen yapıyoruz, ona eğitimlerimizi veriyoruz. Müşterinin e, sıkıntı yaşayacağı yerler neler, e, ne gibi sorunlar yaşarlar, anlık çözümü sağlayabilecek arkadaşları burada yetiştirmeye çalışıyoruz. Yoksa kombidir, doğalgazdır, kalorifer tesisattır, bunu herkes yapar. Ama önemli olan o firmanın yetkili mühendisi var mı? Yarın bir gün doğalgazla alakalı sıkıntı yaşandığı anda, çünkü bunlar insanlar hep sıkıntı yaşandıktan sonra aklı başımıza gelen e, bir millet olduğumuz için ilk başta işi düzgün yere yaptırırsak bu biz ya da başka bir yetkili firma. Yarın bir gün muhatap aldığımızda sorumluluk sahibi insanlara da onu bilirlerse o güveni verebilirler. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. En ucuzu iş yapmak, iş yapmak değil. Önemli olan bizim kaidemiz en uygun maliyetlerde müşterinin ihtiyacını karşılamak. Biz hiçbir zaman şunu söylemeyiz. Ya kardeşim biz senin evini en ucuza yapacağız demeyiz. Ama biz senin evini, sizin evinizi kendi evimiz gibi yapacağız deriz. Kendi evinizde ne kullanılacaksa sizi de onları kullanmak zorundayız. Çünkü onların geriye dönüşü, bir evi tekrardan daireye gitmenin maliyeti bizim için çok daha üst seviyededir. Evet, faaliyet alanlarımız enerji, inşaat, elektromekanik ve ticaret. Geçebiliriz yani abi, buyurun geçelim. Yönetim kurulu Ayhan Bey ve Mustafa Bey patronlarımız Kayseri'de ve e, Yozgat'ta kendileri. E, onlar beraber kurdular. Turan Şakacı da bizim C E O'muz, yönetim kurulu başkanımız.
Bütün kararlar onun nezdinde alınır. Ee, o bizim hareketlerimiz, faaliyetlerimiz o kararlarla ilerler. Ve e, toplamda İstanbul'da doksan dokuz yılında başladığımız şubeler şu anda haritada hangi illerdeyiz, nerelerdeyiz görüyorsunuz. Şu anda otuz üç il, altmış üç şube ve bir personelden fazla çalışana sahibiz. Bolu şubede şu anda on sekiz tane personelimiz var. Ustalarımız kendi içimizde, makine mühendisi ben ve benim haricinde makine mühendisi yetkili arkadaşım var. Teknik ekibimiz, organizasyon ve finans ekiplerimiz toplam on sekiz kişiyiz ve bu artarak devam etmekte. Bu yolculuğa biz dediğimiz gibi bin dokuz yüz doksan dokuz yılında başladık ve şu anda yani iki bin dört yılında tek olan şube sayımızı altı şubeye çıkarttık ve şu anda iki bin yirmi üç yılında giderek büyüyen altmış üç şubeyiz. Hepimiz bazı sıkıntılar yaşadık, bazı şeyler yaşadık ama bizim mantığımız her zaman büyüyebilmek oldu. E, firmayı küçültmekten ziyade büyüyüp hizmet alanımızı genişletmeye e, çalıştık. Bu zamana kadar da başarılı olduk. iki bin yirmi üçte de yola aynı şekilde devam etmek istiyoruz. iki bin yirmi üçte de Mengen'de, Bolu'da, Mudurnu'da ve Düzce'de aktif şekilde göreve devam ediyoruz. Ve şu ana kadar otuz beş bin tane hane yaptık üçaymühendislik olarak ve yüz kırk bin tane müşteriye sahibiz. yüz kırk bin tane mutlu müşterimiz var. Bunun haricinde burada dediğim gibi besicilik, e, kümes işleriyle uğraşan insanlar veya yarın bir gün elektrik e, birim fiyatları çok yüksek olmasından kaynaklı insanlar evlerine güneş enerjisi kullanmak isteyecekler. Tüketimlerinin birçoğunu e, güneş enerjisinden sağlamak isteyecekler. Bununla alakalı da bu sene yaptığımız Avşa Revaye, Ayhan'ın Ulusoylu'nu çoğunuz duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Türkiye'nin en köklü firmalarından bir tanesi. Ve inşaat alanında yaptığımız segment yapı, Gölmahal, K R C Grup İnşaat. Projeyi tamamladık, teslim ettik. Ve neler yaptık? Adı altında iki üç tane daha şey görselimiz var. Erhan yansıtabilirsin. Kaputaş Metrosu İstanbul, İzkaport ve Zonguldak Çarşı A V M'nin mekanik, tesisat e, ve inşaat işlerini tamamladık. Şurada görmüş olduğunuz solda genelde burada merkezi sistemlerde görülen yapılardan bir tanesi. O boruları görürsünüz. Bir geri gelsin hemen. Buralarda genelde TOKİ'ler veya böyle büyük iki bin metrekare üzeri olan yerlerde herkesin bireysel sisteme dönmek istemesi zorunluluğu vardır. Bu zorunluluk eğer bir kişi itiraz ederse merkez sisteme doğru kaymak zorunda kalır. Burada Vida Park, Küçük Yalı projemiz, inşaat aşaması, ısıtma, soğutma, havalandırma, mekanik, bütün işlerde sol altta görebiliyorsunuz. Devam edebilirsin.
Sinpaş Finans Şehir'de de burada Sinpaş'ta çoğu belki kulak aşinalığınız vardır. O da bizim iştiraklerimizden bir tanesi oldu. Onlar da milyon dolarlık olarak anlaşılıyor artık merkez tarafından. Bu işleri teslim yaptık. İnşaat tarafında Göztepe'de kentsel dönüşüm olarak Petek inşaat yaptık. Orada müşteriler memnuniyetinden dolayı normalde planlanandan çok daha kısa sürede teslim ettiğimizden dolayı müşteriler direkt huzur apartmanında bizimle çalışmak istedi. Oraya tamamladık. Onun akabinde de Kerem Apartmanı'nı, yani toplam beş yüz bin metrekarelik bir işi çok kısa sürede tamamlamış olduk. Burası da Lamari Kartal üç ay mühendisi birebir baştan aşağı yapmış olduğu otuz sekiz katlı Kartal Denizi'ne kırk beş metre uzaklıkta yapmış olduğumuz proje. Bunlar tam buraya şey yapabilirsin. Sonrasına geçebilirsin. Bunları anlatmaktaki amacımız sadece doğalgazdan ziyade yarın bir gün kardeşim siz doğalgaz bittiğinde neler yapacaksınız? Siz güçlü firmasınız, firma mısınız? Biz yarın bir gün sizle ayakta kalıp kalmayacağız. Nereden biliyoruz soruna cevaba istinaden aslında anlatmak istedik. Üç ay grup olarak müşterilerimizle beraber birlikte güçlüyüz. İnşallah güçlü olmaya devam edeceğiz. İştiraklerimiz Tahincioğlu, Eaton elektrikli şarj istasyonları, H T S A'lerimiz güneş enerjisi panelleri, Termoteknik'te radyatör markasının yaklaşık on sene garanti veren termoteknik radyatörle yola devam ediyoruz. Daikin ve Airfel grubu, Mudurnu'da Airfel'le yola devam etmeyi düşünüyoruz. Ve Vabin'de bizim plastik markamız, T P C markamız. Sunumumuz bu kadar. Teşekkür ederim.